Demokrat Parti Ödemiş İlçe Başkanlığı ilçe binasında bir bayramlaşma töreni düzenledi. Törene Demokrat Parti İzmir İl Kadın Kolları Başkanı Gamze Özdemir, Demokrat Parti Ödemiş Belediye Meclis Üyesi Hasan Çetin, Demokrat Parti Ödemiş İlçe Başkanı Kahraman Murat Ateş, Demokrat Parti Ödemiş Belediye Başkan Adayı ve gazeteci Dilek Acar Güleç, İlçe Kadın Kolları Başkanı Fatma Kara, ilçe yönetimi ve partililer katıldı. Demokrat Parti Ödemiş İlçe Başkanı Kahraman Murat Ateş burada yaptığı konuşmada şunları söyledi.
Buruk bir bayram yaşayacağız gibi geliyor. Nedenlerine gelirse biliyorsunuz Filistinli kardeşlerimiz acı içinde. Orada bir savaşın içindeler. Ülke genelimize de bakarsak emekli ikramiyeleri olsun, asgari ücretin düşük olmasından dolayı milletin bir geçim sıkıntısı var. İnşallah önümüzdeki yıllar bunlar da düzelir. Şimdiden tüm İslam âleminin, Ödemiş'in, Ödemişlilerin bayramı mübarek olsun.
Demokrat Parti Ödemiş Belediye Başkan Adayı ve gazeteci Dilek Acar Güleç ise verdiği bayram mesajında şunlara değindi.
Bayramlar birlik ve beraberliğin bir arada tutan e, geleneklerdir, göreneklerdir ve dinimizin gerektirdiği şekilde yerine getirdiğimiz vecibedir. Ben tüm İslam aleminin, Ödemiş halkının ve Küçük Menderes Havzası'nın Kurban Bayramı'nı şimdiden mübarekliyorum. Ağız tadıyla huzur, mutlu bir şekilde geçirmelerini dilerim birlik beraberlik içerisinde. Maalesef e, zaman geçtikçe eski bayramları arar oluyoruz. Özellikle son yıllarda ekonomik sıkıntılardan kaynaklı vatandaşlarımızın, insanların üzgün olduğunu, mutsuz olduğunu görebiliyoruz. Ee, ki Demokrat Parti ailesi olarak ziyaretlerde bulunuyoruz, dertleri dinliyoruz. E, dertsiz olmayan hiç kimse kalmamış. E, insanlar mutlu olabilmek için küçük bir kıvılcım bekliyorlar. En kısa zamanda o kıvılcımın gerçekleşmesini isteriz tabii ki. Ve biz de Demokrat ailesi olarak e, Ödemiş'te elimizden geldiğince üzerimize düşen ne varsa onu yapmaya çalışıyoruz. Seçim sürecinden sonra üç aylık bir zaman dilimi geçti. Biz tabii ki Demokrat ailesi olarak yine birlik beraberlik içerisinde bir aradayız. Kopmadık, aramızdaki bağı koparmadık. Aynı şekilde misafirlerimizi ağırlıyoruz, ziyaretlerimize devam ediyoruz. Bu süreci bu şekilde devam ettireceğiz. Ödemiş'le ilgili özellikle yapılması gerekenler ne varsa takipteyiz. Yine eksik kalan ya da yanlışlar varsa da karşısında durmaya ve bunu dile getirmeye de devam edeceğiz. Biz Demokrat Parti Ödemiş İlçe Başkanlığı olarak buradayız. Tüm Ödemiş halkının yine aynı şekilde hizmetindeyiz. Tüm İslam aleminin, Küçük Menderes Havzası'nın ve Ödemiş halkının Kurban Bayramı'nı mübarekliyorum. Teşekkür ediyorum.